Dünya durur, Erdem döner.
Bravo. Sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim, hepsinden var YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizleri İskenderun'da Erdem Döner'e getirdim. Arkamızda da böyle mükemmel kurban olduğum ay yıldızlı bayrağımız da asılı. Arkadaşlar yaklaşık otuz yıldır bizlere İskenderun'da böyle harika et döner ve tavuk döner lezzeti sunan bir mekan. Şimdi arkanıza yaslanın, bu harika videonun tadını çıkarın. Buyurun efendim. Beyler kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne var ne yok, nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Şimdi burada iki tane yakışıklı ne hazırlıyorsunuz abi?
Efendim tavuk döneri ve et dönerimiz var.
Tavuk döneri ve et döneri var.
Evet. Abi elinize sağlık, kolay gelsin.
Şimdi
Abi görüşürüz, afiyet olsun.
tavuk tavuk dönerini şöyle bir görmek istiyorum.
Buyur abi, gösterelim hemen.
Abi bu tavuk döneri bazuka gibi maşallah. İçinde neler var abi?
Abi karışık baharatımız var. Ondan sonra ayranımız var. Bize özel baharat çeşitlerimiz var. Butumuz var, göğsümüz var.
Çok güzel, gayet de başarılı görünüyor. Şimdi ne diyeceğim?
Teşekkür ederiz.
Biz neredeyiz abi? Burası neresi?
Burası Erdem Döner abi.
Erdem Döner'deyiz.
Evet.
Yani İskenderun'dayız.
İskenderun'da.
Peki ustam, şimdi, şimdi sana şunu sormak istiyorum.
Türkiye'nin adresindeyiz. Buyur abi.
Burada et dönerim de var dedin.
Evet.
Et dönerinin içinde neler var abi?
Abi et dönerimiz kıymadan. İçinde kuyruk yağımız da var. Kendime özel baharatımız var. Has baharatımız var.
Şimdi bu İskenderun'a özel, doğru mu?
Doğrudur efendim.
E, çünkü normalde yaprak döner vesaire gibi çeşitler de var.
Evet, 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 evet.
Sen burada bunu böyle yağını da akıtıyorsun ve ekmeğin arasına giriyorsun.
Evet. Evet efendim, evet.
O zaman şimdi senden şöyle bir ricam var ustam.
Buyurun.
Ee, bir tane tavuk döner, bir tane et döner istiyorum ben senden.
Evet. Evet.
Ee, bunu hazırlarken de sohbetimizi yapalım.
Tabii ki.
İskenderun dönerinin farkını anlatmaya çalışalım.
Her türlü.
Bir de e, insanlar neden Erdem döneri tercih etmeli, sizi neden tercih etmeli bunu konuşalım. Buyurun hazırlayalım.
Buyurun. Teşekkür ederim. Hemen.
Şimdi önce ekmeğimiz ısıtılıyor herhalde.
Evet, ekmeğimiz ısıtılıyor.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Ee, bu ekmeği Türkiye'de hiçbir yerde bulamazsın.
Makine ekmeği değil bu efendim. El yapımı ekmek. Makine ekmeği değil bu.
Şimdi Adana'da da Adana pidesini her yerde bulamazsın.
Evet, aynen. Herkesin kendine has lezzeti var.
O yüzden ha, her lezzeti aslında mekanında yerinde yiyeceksin.
Evet.
Bu arada ustam ekmeğimizi ısıtırken şunu sormak istiyorum ben sana.
Buyurun.
Ee, İskenderun dönerinin Adana döneriyle veya Antakya dönerinin farkını biliyor musun?
Evet.
Nedir?
Efendim işte bize olan ekmeği olsun, baharatı olsun, ondan sonra ustalarımız olsun, yani biz olalım. Her türlü yani her şekilde sosumuz olsun, mayonezimiz olsun, etimiz olsun, ka- kasabımız, kasabımız olsun. Ondan sonra Evet, sosumuz.
Sosunuz size özel.
Evet efendim, bize özel. İçinde karışık baharatımız var. Sarımsağımız var. Şekerimiz var.
Buraya da böyle C, C vitaminlerini dizmişsin.
Mayonezimiz bize özel. Evet.
Şurada antibiyotik var.
Evet efendim.
Gayet başarılı. Şimdi ne diyeceğim? Bence en büyük fark şu ustam.
Buyurun.
Şimdi bizim Adana dönerinde bir pideye sarılır. Evet, lavaş falan da var ama orijinal Adana'da döner et ya da tavuk fark etmez, pide ekmeğine içine salata koyularak yapılır.
Evet. Evet.
Şimdi bu ayrı ve mayonez ketçap sıkarlar.
Evet.
Belki patates giren de oluyor. Ama İskenderun dönerinde böyle özel ekmeğin var.
Evet. El yapımı ekmeğimiz.
Ondan sonra el yapımı böyle güzel, yine kendine has sosun haricinde şöyle salçan var senin.
Salçamız da var efendim.
Artı sizde soğan ve maydanoz giriyor.
Evet. Evet. Bir de domatesimiz var.
Değil mi? Bir de domates giriyor.
Sosumuz var. Mayonezimiz var. İsteyene patates atıyoruz. İsteyene turşu atıyoruz.
Ama Antakya'da da bunların haricinde sanırım patates kızartması var.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet. Patates var.
İçine patates kızartması.
Evet.
Bak bak ekmeğe bak. Bir çevirsene onu, leopar deseni gibi oldu ora bak. Allah Allah. Leopar deseni ya. Bak güzelliğe bak. Bakın dostlar şu güzelliğe bakın ya. Leopar deseni gibi bak. Şimdi maydanozu giriyorsun. Soğanı girdin. Et kaç gram kullanıyorsun abi?
yüz gram efendim.
yüz gram kullanıyorsun.
Evet.
Böyle sosun da ooo arkadaşlar görüyorsunuz böyle şu güzelliğe bakın. Ustam bir saniye sarma dur ya. Şu duman çekilir ya.
Bence de.
Vay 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 vay. Sar ustam sar. Bu şimdi bizim mi?
Sizin efendim.
Tamam. Et dönerimiz hazır anladığım kadarıyla.
Evet.
En sonda böyle sosla sulandırıyorsun.
Evet, andırıyoruz.
Çıtır çıtır ekmeğiyle gayet başarılı oldu.
Evet.
Dostlar ekmek böyle sanki hamurmuş gibi görünüyor ama içi böyle, dışı kıtır kıtır. Dışı kıtır kıtır. O yüzden sizi yanıltmasın. Ama bu dediğimiz gibi bu İskenderun'a özel.
Evet.
E, maydanozlu. Bunu, bu gerçekten farklı bir lezzet ya. Bu farklı bir kültür ya.
İşimizin hakkını veriyoruz. Vatandaşı en en kral, en güzel şekilde memnun ediyoruz efendim. Memnun ettiriyoruz.
Peki tavuk dönerinde kaç gram kullanıyorsun?
O da yüz efendim.
O da yüz gram. Peki hocam sana şunu soracağım. Erdem döneri insanlar neden tercih etmeli? Senin farkın nedir?
Yani hiçbir katkı madde kullanmıyoruz. Ondan sonra hiçbir şekilde Helal kesim her şey dört dörtlük. Patronumuz olsun, işçiler olsun, ustalar olsun. En kral şekilde lezzetimizi sunmaya çalışıyoruz. Mütevazi görünüşümüzü. Bundan ödün vermiyoruz. Bu yüzden bizi seçmelerini istiyoruz.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederiz.
Zaten şimdi şu da dikkatimi çekti maşallah. Tezgahın tertemiz. Her yaptığında siliyorsun.
Evet efendim.
Burada keza öyle dostlar. Vallahi eline koluna sağlık ustam. Şimdi müsaade edersen yaptığın harika lezzetin tadına bakmak istiyorum.
Afiyet olsun efendim. Her zaman bekleriz.
Teş- teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Dünya durur, Erdem döner.
Değil mi?
Evet.
Bir daha söyle baba.
Dünya durur, Erdem döner.
Bravo. <laughs> Erhan abi eline koluna sağlık.
Hoş geldiniz, afiyet olsun.
Ustalarımızın da eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi dönerlerimiz hazır. Arkadaşlar bakın nasıl başarılı görünüyor. Yine diyorum İskenderun'un döneri bence çok farklı ya. Yani yine bizim Adana gibi değil. Bizim Adana'nın döneri gibi değil. Abi şimdi ustalarım hazırladı. Biz gelelim en önemli yerine. Bu harika lezzetin fiyatı nedir?
Et dönerimiz on beş lira, tavuk dönerimiz on üç lira.
Aktı ya. Bir daha alabilir miyim? on beş lira mı?
Evet.
Bu on beş lira.
Evet.
yüz gram et ve içi tıka basa dolu dostlar. Böyle bir lezzet yok. Şimdi az önce ustam hazırlarken de söyledim.
Abi bol ekmek biberli.
Sos girildiği için içine insanlar bunun vıcık vıcık olduğunu düşünüyor.
Evet.
Ama kesinlikle öyle değil dostlar, bakın. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır.
Abi geliyor abi.
Abi.
Bunlara bir şey yazma, tamam mı? Yazdım. Oradan buna da al soğanı.
Şimdi Erdem Döner nerede? Burayı bize tarif edebilir misin?
Erdem Döner İskenderun'da, e, belediyenin orada, e, Mareşal Fevzi Çakmak Caddesi'nde.
Abi çok iyi ya. Aşçıydım ben orada.
Zaten bizim burası Dönerciler Caddesi diye geçiyor.
Aynen, bir sürü dönerci var burada.
Evet. sekiz dokuz iş yerimiz var yani toplamda dönerci olarak. E, Erdem Döner'in geçmişi, e, ben kendim yirmi dört yıldır buradayım.
Maşallah.
Benden önce de o zaman patronumdu. E, sonra işte kızıyla evlenince
Damat mı oldun?
kayınbabamız oldu, evet.
Ey maşallah.
Yani benden, benden öncesi de var zaten buranın.
Hikayeye bakın dostlar.
Bir toplamda buranın mazisi, e, biz Erdem Döner olarak burada otuz iki yıldır buradayız.
Hmm. otuz iki yıldır buradasın.
Evet, bu caddede otuz iki yıldır buradayız.
O zaman hakikaten tecrübeyi burada konuşturuyorsun.
Evet, yani burada, e, ben tabiri caizse ikinci kuşak gibi oluyorum işte. Hani kayınbabadan kalma. E, yani biz dönerin, e, Her şeyini biliyoruz. Hani sonradan öğrenmedik veya işte ustalara bağlı çalışmıyoruz. Biz kendimiz de işin içindeyiz. Kendimiz e, tezgahımıza geliyoruz. Kendimiz baharatlarımız falan her, her şeyi biz kendimiz yapıyoruz. Hazır kullanmıyoruz. Et ve tavuk hazır değil, biz kendimiz yapıyoruz.
Hmm.
Tabii hazır kullanmıyoruz. Donmuş ürün değil yani bizim.
Yani bu standart belirli firmalar var. Oradan getiriliyor falan.
Hayır hayır hayır.
Onu kullanmıyorsun.
Evet, biz de biz kendimiz yapıyoruz. Tavuğu da biz kendimiz.
Belli ama. Dostlar tavuk döner. Ya böyle bir lezzet yok. Vallahi elinize kolunuza sağlık. Ben bir, bir lokma daha alacağım. Abi senin burada bir de üst katın var.
Evet, üst katımızda.
Ailecek de keyifle gelebiliyoruz.
Evet, tabii.
Dostlar üst katımız da var. Ailecek gelebilirsiniz buraya. Hatta bayağı bir kırk elli kişilik bir salon diyebiliriz değil mi?
Toplamda evet. Evet.
Hmm. Yok böyle bir şey ya.
Dön bizim eee, şu anki size yapmış olduğumuz yemekte standart. Hani işte soğanımız, maydanozumuz, domatesimiz var. Biz bunu isteğe bağlı yapıyoruz. Ba- eee, bazı müşterilerimiz mesela soğana ka- yemiyor.
Hı hı.
Soğansız yapabiliriz. Hani bu içerik olarak kendi elimizde olan bir şey.
Müş- müşteri odaklısınız yani.
Ama evet ama eee, yani İskenderun'un özelliği, dönerin özelliği budur. Soğan, maydanoz, domates.
Soğan olacak abi.
Evet.
Aynen öyle.
Şimdi son zamanlarda işte patates konuluyor, marul konuluyor, turşu konuluyor.
Hı hı hı.
Genelde Antakya usulü o şekilde ama bizim İskenderun'a has olan şey budur.
Peki bir şey soracağım. Esas olan, tabii İskenderun'un olduğumuz için belki İskenderun diyebiliriz ama şimdi Erzurum o tarafların döneri ayrı zaten, yaprak döneri o Burs Bursa'ydı falan bilmem ne, işte Konya ayrı.
Evet. Evet.
Sana göre orijinal en çok böyle ya işte mükemmel dediğin döner nerenin döneridir abi?
Ya şimdi her e, yörenin bir damak tadı vardır. Mesela bakın ben Adana'da yer açtım Çakmak Caddesi'nde.
Evet, evet biliyorum.
Mesela Adana'da e, Adana insanını alıştırmakta zorluk çektik.
Bir şey diyemiyorum. Bir Adanalı olarak diyemiyorum ama bence çok şey kaçırıyorlar.
Zorluk çektik çünkü onlar alışmışlar patates, yani bize patates yani yemek bana bir normal yemek denildiği zaman direkt patates gözüyle bakıyor.
Hı hı.
Patates, domates.
Evet.
Yani bu e, zorluk çekiyoruz. E, bizim mesela dikkat ettiyseniz yemek hazırlama süremiz dört dakika sürüyor.
Hı hı hı.
Bir yemekte. Adana'nın insanı beklemiyordu. Gelip oturup masaya benim yemeğim nerede kaldı deniliyor.
Hmm.
Hani bu yemeğin bir ekmeğin bir işlenişi vardır.
Zaten
Uğur sosa sıcak su versene ya.
şimdi önceki videolarımda da görmüşlerdir arkadaşlar. Adana'da evet bu lavaşta döner yapılıyor.
Evet.
Ama sen salçalarken Sipariş geldiğinde salçalıyorsun, sosluyorsun.
Evet.
Adana'da ekmeği önceden salçalıyorlar.
Evet.
Sonra saca girip soslayıp veriyorlar.
Evet.
Anladım şimdi aradaki farkı mesela.
Biz e, müşterimizin özel, mesela az acılı, acısız, bol acılı. Yani yemeğin içine e, giren, yani müşterimiz tamamen biz müşteriye bağlıyız. Müşteri ne istiyor? Bizim önceliğimiz o.
Hı hı hı.
Hani hazır bir şeyi hazır bekletmiyoruz. Siz geldiniz, masaya oturdunuz, sipariş alınıyor. Sipariş alındıktan sonra işte e, içerik olarak ne? Sipariş listemizde yazar. Onu o şekilde yapıp size veriyoruz.
Peki size ulaşmak isterlerse izleyicilerimiz nereden nasıl ulaşıyorlar abi?
Evet. Ee, telefon numarası olarak mı?
Tabii te- telefon istediğiniz paylaşabilirsiniz.
Tabii yani e, biz sabah saat sekizde açıp, yani dükkanımızı sabah sekizde açıyoruz. Akşam saat on bir buçuğa kadar açığız. on bir buçuğa kadar hizmet verebiliyoruz. Ee, işte belediyenin orada Erdem Döner. Ee, internet sayfamız da var. İnternet sayfalarını, evet, internet sayfamız da var.
He, paylaşabilirsiniz. Yani
Oradan da girip sipariş verilebiliyor.
şey mi? w w w nokta erdem döner nokta com çok güzel.
Erdem Döner. Evet. Evet. Erdem Döner. Google'dan da mesela bulunuyor. Ee, telefon numaramız üç yüz yirmi altı altı yüz on dört otuz seksen altı, altı yüz on yedi altmış iki altmış altı.
Telefon numarası verebilirsiniz.
Ee,
Yemek sepeti getir gibi şeylerde var mısın abi?
yemek sepetinde yokuz. Ee, hizmet, yani yemek sepetinde şundan dolayı yokuz. Ee, müşterilerimize daha kaliteli hizmet vermek için aslında. Yemek sepetindeki biraz farklı oluyor.
Hı.
Hani
Evet, standartlar kalıplaşmış birazcık orada.
yani e, biz elimizden geldiğince taviz vermemeye çalışıyoruz. Yani müşterimizin şeyinden dolayı. Hani ben e, yemek sepeti işte şey, müşterilerimiz buradan daha çok şey yap.
Gelsin, sesini duyayım, onlarla temasta bulunayım diyorsun yani.
Evet. Evet.
Çok güzel. Bu da senin farklarından biri bence. Ee, son sözleriniz var mı söyleyeceğiniz?
Herkesi bekleriz.
Değil mi? Dostlar, Erdem Döner'e muhakkak gelin. İskenderun'a, Antakya'ya, bu taraflara yolunuz düştüğünde Erdem Döner'e muhakkak gelin. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepsinden var YouTube kanalını takip etmeye devam edin dostlar. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Soğutmadan yemek istiyorum. Kendinize iyi bakın.